Herkese selam. Hemen kağıdınızı kaleminizi alıyorsunuz. Bir kahve yapıp videonun karşısına geçiyorsunuz. Çünkü bugün konumuz saç. Artık birazcık tanıdınız beni. Biliyorsunuz ki saç bakımına, saç maskelerine, saç uzatma yöntemlerine, yani saçla ilgili her şeye oldukça merakım var. Ve sizle paylaşacağım bir sürü saç maskem var. Fakat bunları paylaşmadan önce bu video serisini çekmek istedim. Neden? Çünkü hepimizin saçı farklı. Saç tipleri farklı olduğu için de saçımıza yaptığımız her bakımın sonucu kendi saç tipimize göre değişik oluyor. Birimize iyi gelen maske ötekimize iyi gelmeyebiliyor. Saç tipimizi tanımak ve saçımızın kimyasını anlamak, saçımıza doğru bakım yapabilmemiz açısından gerçekten çok önemli. Ve saçımıza doğru bakım yaptığımız zaman uzun vadede gerçekten çok sağlıklı saçlarımız elbette ki olacaktır. Ve bir şekilde doğru bakımı oluşturmak saçımızla ilgili hayal kırıklıklarımızı minimuma indirecek. Çünkü saçımızın yapısını tanıdığımız zaman saçımızdan beklediğimiz şeyler, beklediğimiz performans daha gerçekçi olacak. O yüzden ben de size saçınızı size en basit ve en kolay şekilde anlatabilmek için böyle bir video serisi çekmek istedim. Aslında bu gerçekten uzun ve karmaşık bir konu. O yüzden sıkılmamanız için de üç ayrı videoya bölüyorum bu seriyi. Ve size söz veriyorum, bu seriden sonra gerçekten saçınızı çok daha iyi tanıyor ve anlıyor olacaksınız. Peki bu üç video neyle ilgili? Ee, birinci video saç tipiniz, ikinci video saçınızın nem tutma kapasitesi, üçüncü videoda saçınızın pH değerini dengelemekle ilgili. Üç videoda birbiriyle bağlantılı, dolayısıyla bir tanesini izlerseniz diğer ikisini de mutlaka izleyin. Zaten linkleri aşağı bırakacağım. Ee, konular çok uzun ve karmaşık, o yüzden lafı dolandırmıyorum çok fazla ve hemen videoya geçiyorum. Serinin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu video pH değeri ile ilgili bir video. Bu videoda size saç pH'ının ne olduğunu, neden dengelenmesi gerektiğini ve nasıl dengeleyebileceğimizi anlatacağım. Sıvı olan her şeyin bir pH değeri var. pH'ın ne olduğunu zaten çoğumuz biliyoruz ama pH ve saç arasındaki bağlantıyı bilmeyenler için çok kısaca bahsetmek istiyorum. pH değeri saçımızın genel sağlığını etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi ve pH değerini gösteren bir tablo var. Böyle bir tablo. sıfırdan on dörde kadar gidiyor. Düşük olan daha asitik tarafı, yüksek olanlar da daha bazik tarafı. yedi de nötr dediğimiz kısım. yediden aşağıya indikçe asidik, yediden yukarıya çıktıkça bazik oluyor. Fakat şöyle bir şey var. Sayı büyüdükçe hidrojen azalıyor. Küçüldükçe de artıyor. Ve bu tablo ile ilgili çok önemli bir şey var. Her bir sayı arasındaki fark çok ciddi bir fark. Yani bir rakam ve bir rakam arasındaki fark neredeyse on katı. Yani siz dörtten beşe çıkarken e, var olan hidrojen miktarı on kat daha fazla azalıyor. Evet, çünkü yukarıya çıktıkça azalıyor. Yani arasında on kat fark olduğu için de e, tek bir e, farkın bile, tek bir basamak diyeyim, tek bir basamak inip çıkmanın bile çok çok ciddi farkları oluyor. Döndük yine ortaokul fizik dersine. Hiç sevmezdim fizik dersini.
Peki bu ölçek saçımız için ne anlama geliyor? Sağlıklı bir saçın pH değeri dört buçuk ve beş buçuk pH değerinde oluyor. Saç uçlarımız ve saç dibimizin pH'i farklı. Saç derimizin pH'i beş buçuk iken saç uçlarımız üç buçuk pH değerinde. Yani bu da ne demek? Sağlıklı saç bu tablonun asidik tarafında. Ben saçın pH değerini bilmiyorken bu tabloyu ilk gördüğümde dedim ki saçımız için kesinlikle dedim bazik taraf, yani alkaline yüksek taraf daha iyi olmalı ve asidik taraf daha kötü olmalı diye düşündüm. Çünkü asit ve saç kelimesini aynı cümlede kullanmak çok mantıklı gelmemişti ama çok yanılmıştım. Hem de çok yanılmıştım. E, saçın pH dengesini anladıktan sonra saçımızın asidik tarafta olmasının saç sağlığımızda ne kadar büyük bir etki sağladığını görünce gerçekten çok şaşırmıştım, yalan değil. Tablonun iki ucu da tabii ki çok zararlı. Şu işaretlediğim bu kısımlarda saçın zarar gördüğü kısımlar. Yani saçın mutlu yeri aslında şurası. dört ve altı arası olan kısım. Ona bir tane kalp koydum ve gülen surat koydum. Bazik değerler saçımıza yüksek negatif statik elektrik oluşturuyor ve saçın dış zarını açıyor. Yani biz bazik tarafa yaklaştıkça saçımızda saçımız, saçımızın dış zarı açılıyor ve saçımız zarar görüyor. Saç telinin dışındaki zarın açık olması saçın sağlıksız olduğu, tamamen kapalı olması da çok sağlıksız olduğu, fakat yani hafif açık oluyor olması saçın sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Ve o hafif açıklığı biz e, asidi ve bir şekilde baziği dengeleyerek, özellikle asit tarafına daha yakın bir denge kurarak saç telimizi sağlıklı bir hale getirebiliyoruz. Saçımızla ilgili yaptığımız her şeyde bir pH değeri var. Saçımızı yıkadığımız su, yıkadığımız şampuan, kullandığımız krem, duştan sonra kullandığımız bakım kremleri, saçımıza yaptığımız maskeler, hepsinin bir pH değeri var ve hepsi saç derimizi ve saçımızı etkiliyor. Dolayısıyla bu pH tablosunu bilip saçımıza kullandığımız her şeyin pH değerini bilip ona göre maskeler hazırlarsak gerçekten çok daha sağlıklı saçlarımız olacaktır. Bunların detaylarına girmeden saçınızın mevcut pH değerini az çok nasıl anlarsınız ondan bahsedeyim. Saç deriniz kuru, pul pul, kaşıntılı, egzamalıysa pH değeriniz büyük ihtimalle bazik tarafa daha yakındır. Yani pH değeri yedinin üstünde ürünler kullanıyorsunuz demektir. Yani saçlarınızdaki doğal yağları söküp atıyorsunuz saçınızdan. Böyle bir durumda ben size düşük pH'li bir şampuana geçmenizi öneririm öncelikle. Şampuanlarınızın beş altı aralığında olmasına dikkat edin. Şampuanları da siz için araştırdım. Hangi şampuanın pH değeri ne kadar videonun sonunda ondan da bahsedeceğim. Şimdi birazcık kimyasal işlemlerden bahsedeceğim. Eğer saçınızın rengini açtıysanız saçınızı çok yüksek bir bazik maddeye maruz bıraktınız demektir. Saç açıcılar pH olarak dokuz ve on üç, bazen on dörde kadar çıkabiliyor. Yani düşünün saçınız için ne kadar zararlı. Ee, size göstermiştim. Buranın üstü artık tamamen saçın gerçekten zarar gördüğü kısım ve açıcılar Buralarda bir yerlerde. Normal kullandığımız saç boyalarının pH değeri de dokuz ve on aralığında, yani yine kötü. Peki böyle işlemlerden sonra ne yapmamız lazım? Ee, saçın pH dengesini sağlamak lazım. Yani daha asidik ürünler, daha asidik e, bakımlar kullanarak yukarıya bazik tarafa çektiğimiz saçı yavaşça aşağı doğru çekmemiz lazım. Bunu da söylemişken bu tabloda aşağı yukarı oynamak gerçekten saç için iyi değil. Çünkü söylediğim gibi iki tane sayı arasındaki fark neredeyse on katı. Dolayısıyla saçınızın pH dengesiyle çok aşağı yukarı oynuyor olmanız saçınıza yine çok zarar verecektir. Ayrıca bu pH değeri özellikle kuaförlerin çok hakim olması gereken bir konu. Çünkü ben bunu araştırdığımda gördüm. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Bu konunun üstüne çok eğilmedim fakat şöyle şeyler okudum. Saçınızı boyayacağınız zaman bu tabloda saçınızı boyamadan önce yapacağınız bir bakımla birazcık e, bazik tarafı çekmeniz lazımmış ki saçınız birazcık açılsın, boyayı çabuk tutsun, daha az yıpransın en azından diye ve yine aynı şekilde boyadan sonra hemen asidik tarafa çekilmesi lazımmış. Yani bu bunu nasıl yapıyorlar, hangi kimyasallar kullanıyorlar bilmiyorum ama saçınızı asidik bir maske yapıp boyaya giderseniz birazcık kapanmış olacağı için saçınızın dışları, saçınızda boya daha fazla beklemek zorunda kalıp daha çok zarar görecektir. Bu konuyla ilgili mutlaka kuaförünüzle görüşün saçınızı boyuyorsanız. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Peki su. Saçımızı yıkadığımız su pH değerine uygun mu? Maalesef değil. Duşumuzdaki sular genelde pH tablosunda sekiz civarında. Yani duş suyumuz aslında saçımız için iyi değil. E peki o zaman saçımızı içme suyuyla mı yıkayacağız dediğinizi duyar gibiyim ama hayır. Çünkü içme suyu da e, bizim pH saçımızın pH dengesine uygun değil. Şimdi şöyle, vücudumuzun içine giren her şeyin bazik tarafa yakın olması çok daha sağlıklı. Fakat vücudumuzun dışı için asit, asidik tarafa yakın olması çok daha iyi. Yani dolayısıyla içtiğimiz su da bir opsiyon değil. Peki o zaman saçımızı neyle yıkayacağız? Aslında saçımıza kullanabileceğimiz en iyi su filtrelenmiş su. Filtrelenmiş suyun pH değeri saçımız ve cildimiz için gerçekten uygun oluyor. Ama çoğumuzun evinde de böyle bir filtre yok. Peki o zaman ne yapacağız? E, duşumuzu aldıktan sonra saçımızı duruladığımız suyu birazcık asidik tarafa çekeceğiz. Bunun için saçımıza yapabileceğimiz farklı yöntemler var. Mesela elma sirkesiyle durulayabiliriz. Mesela aloe vera suyuyla durulayabiliriz. Mesela alkolsüz birayla durulayabiliriz. Elma sirkesinden kısacık bahsedeceğim. Saç boyama videomda görmüştünüz. Bir önceki videolarda da bahsettim. Elma sirkesi saçı durulamak için çok çok şahane bir yöntem. Fakat tabii ki tek başına değil. Çünkü asidik değeri çok düşük olduğu için onu mutlaka suyla karıştırarak birazcık yukarıya çekmemiz ve saçımız için sağlıklı bir pH değerine getirmemiz gerekiyor. Ben ne yapıyorum? Ee, şöyle bir kabım var. Onun içine soğuk suyla doldurup içine bir ya da iki yemek kaşığı elma sirkesi koyup saçımı dur en son yıkadıktan sonra önce şöyle tutup saçımı İçine batırıp sonra bütün saçıma döküp saçımı onunla duruluyorum. Elma sirkesi asidik tarafa yakın olduğu için e, duşun saçıma verdiği pH zararını diyeyim gideriyor. Fakat elma sirkesiyle saçınızı duruladıktan sonra üstüne tekrar yıkamamanız lazım. O zaman çünkü bir anlamı kalmıyor. Islakken biraz kokuyor ama kok, e, kuruduğu zaman koku tamamen gidiyor. Bunun dışında suyla karıştırılmış maden suyu, gül suyu, pH olarak yine saçımız için yararlı sular. Saça kullandığımız asidik maddeleri suyla mutlaka seyreltmemiz gerekiyor. Sulandırılmamış asit saç için tabii ki iyi değil. Çünkü yine tabloda gösterdiğim gibi bu kısım saç için yine zararlı kısımda. Yani saçımızın pH dengesini sağlamanın iki tane altın kuralı var. E, güvenli bölgede yani dört ve altı arasında ürünler kullanın ve e, bu tabloda çok fazla aşağı yukarı oynamanızı sağlayacak işlemlerden kaçının. Peki saçımıza kullandığımız ürünleri nasıl seçeceğiz? Şimdi şampuandan bahsetmek istiyorum. E, şampuanların arkasında genelde pH değeri yazmıyor. Çünkü yasal olarak böyle bir zorunlulukları yok. Benim size şöyle bir önerim var. E, bir şampuan almadan önce mutlaka iki dakika telefonunuzda girin, bakın ve pH değerini öğrenin şampuanınızın. Aldığınız şampuan dört ve yedi aralığında olsun. Bu aralığın dışında şampuan almayın. Daha düşük, yani asidik tarafı daha yakın şampuan zaten bulmanız biraz daha zor. Fakat bazik tarafa yakın şampuanlar daha fazla. Yani bu aralıkta bir şampuan bulun. Bunu da almadan önce mutlaka internetten iki dakikacık bakarak pH değerini öğrenin şampuanın. Ve bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomda bahsettiğim saçın nem kapasitesi yani porozitesi. E, düşük poroziteli saçlar biliyorsunuz bahsettim. Dışları kapalı e, ve içine nemi almıyor. Şimdi bu tarz saçlar çok fazla asidik tarafa yakın şampuan almasanız olur. Mesela sizin kullanacağınız şampuan altı altı yedi aralığı sizin için uygun olacaktır. Çünkü bu saçınızın dış zarının genişliğini ayarlayacaktır, dengeleyecektir. Saçınızı nötr tarafta tutmanız, ortada tutmanız lazım. Şimdi ben size birkaç tane şampuanın pH değerlerini araştırdım. Onları okuyacağım. Pantene beş nokta üç altı nokta yedi arasında. Aussie diye bir şampuan var. Türkiye'ye de geldi diye biliyorum. beş nokta dört ve altı nokta dört arasında. Johnson's Baby bebek şampuanı beş nokta beş. Tresemme beş nokta altı. L'Oreal üç nokta beş ve dokuz arasında. Head and Shoulders altı nokta beş ve sekiz nokta altıya kadar çıkabiliyor. Bu her şampuanı için değil fakat şampuanların genel aralıkları böyle. Bazı şampuanlar için farklı. O yüzden mutlaka internetten bakın. Elidor'un pH değeriyle ilgili çok bir şey bulamadım. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. O yüzden Elidor'a bir soru işareti koydum. Dove beş nokta yedi, Sebamed beş nokta beş. Sebamed şampuanı biliyorsunuzdur çoğunuz. Hep pH pH üstünde belki yazan tek şampuan o. E, onun beş nokta beş yani Güzel bir pH değeri var. Herbal Essences beş nokta iki ve altı nokta yedi aralığında. Bir ara çok meşhur oldu biliyorsunuz at şampuanı Mane and Tail. O da altı ve altı buçuk arasında. Şimdi ben size iki tane şampuan önereceğim. Ee, bir tanesi pH dengesi gerçekten çok iyi olduğu için Sebamed. İkincisi de e, sülfatsız olduğu için benim biraz daha fazla size önereceğim e, Organix'in e, şampuanları. O G X yazıyor üstünde. O markanın da pH değeri dört ve altı buçuk arasında değişiyor. Peki biz evde bir şeyin pH'ını kendimiz nasıl ölçeriz diyorsanız şöyle bir şey alabilirsiniz. Bakın bende var. Şöyle e, pH ölçer kağıtlar var. Bunları sıvının içine batırıyorsunuz, biraz tutuyorsunuz ve bu tablodaki renklerden birini alıyor. Dolayısıyla böyle bir şey söylerseniz saçınıza yaptığınız bakımları da şampuanlarınızın aşağı yukarı pH'ini öğrenmiş olabilirsiniz. Aşağı link koyacağım. Kullandığımız, saçımıza sürdüğümüz her şeyin pH değerini bilmeliyiz. Saçımıza kendimiz özellikle bir maske hazırlarken pH değerlerini bilip ona göre hazırlamalıyız. Mesela Pinterest'e girdiniz. Yazdınız oraya işte saç bakımı, saç maskesi diye ve siz orada işte no poo metot çıkardı. No poo metot şampuan kullanmadan saç bakımı yapmak. Yani şampuanı hayatımızdan tamamen çıkartmak. Pinterest gibi yani çok fazla bilgi kirliliğinin olduğu sitelerde size şunu söyleyecektir. Saçınızı karbonatla yıkayın. Karbonat kaç biliyor musunuz burada? dokuz. Şimdi saçınızı karbonatla yıkarsanız saçınızı mahvediyorsunuz. Saçınızı karbonatla yıkadıktan sonra saçınız yumuşacık hissedecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü saçınızdaki bütün disülfür bağları dediğimiz bağları saçınızdan söküp atmış olduğunuz için saçınız yumuşak hissedecek. Fakat uzun vadede saçınıza verdiğiniz zarar gerçekten büyük olacak. Dolayısıyla bir yerde bir saç bakımı önerisi gördüğünüz zaman onu saçınıza sürüp sürmeyeceğinizi bileceksiniz. Chucky'nin bu arada patisesleri. Bazik tarafa doğru yükseldikçe saç teliniz açılıyor ve saç suyu içine çekiyor. Yani şişiyor. O yüzden yumuşak hissediyor. Fakat bu saçınıza yine dediğim gibi uzun vadede çok zarar verecek. Çünkü fazla nem saçınızı yoracak, esnetecek ve de kıracak. Asidik ve bazik maddeler tamamen birbirlerinden zıt. Dolayısıyla ikisini birleştirdiğimiz zaman kimyasal bir tepkime veriyor ve yeni bir madde oluşturuyor ve bunun yeni bir pH değeri oluyor. Mesela sirke ve karbonat, limon ve karbonat. Limon çok asidik, karbonat son derece bazik tarafa yakın bir madde. Dolayısıyla ikisi yeni bir pH oluşturuyor. Sizin de saçınıza ya da yüzünüze maske hazırlarken bu dengeleri iyi korumanız ve e, kullandığınız maddelerin pH tablosundaki yerini iyi bilmeniz gerekiyor. Ben size saçımız için en çok kullandığımız bakım malzemelerinin de pH değerlerini araştırdım, yazdım. Şimdi de size onları okuyacağım. Muz dört buçuk dört nokta yedi arası. Avokado altı nokta üç altı nokta altı. Bira dört. Şimdi birayı niye söylüyorum? Çünkü Ben e, alkolsüz birayla saçımı iki üç haftada bir duruluyorum ve gerçekten saçımı inanılmaz derecede parlatıyor. Fakat alkolsüz olması çok önemli. İnternette bunu araştırdığınız zaman alkollü birayla da yaptıklarını görüyorsunuz. Alkol saça çok zararlı ve eğer ben videosunu çekmeden denerseniz diye söylüyorum, birayı yani bira koyduğunuz kadar üzerine su eklemeniz gerekiyor. Yani birebir ölçekle ve mutlaka alkolsüz. Alkolsüz bulamazsanız hiç yapmayın daha iyi. Yumurta beyazı dokuz nokta yedi. Yumurta sarısı altı nokta dört ve altı nokta dokuz arasında. Bal üç nokta dokuz. Mayonez üç buçuktan beşe kadar çıkabiliyor. Karbonat dokuz. Limon suyu ve sirke iki üç aralığında. Kahve beş. Çilek üç üç buçuk arası. Hindistan cevizi sütü altı nokta bir yedi aralığında. Badem sütü altı pH değerinde. Yoğurt dört beş aralığında. Süt altı nokta üç altı nokta altı. Çay yedi nokta iki. Deniz suyu sekiz. Hani saçınıza deniz suyu süreceğinizden değil ama denize girdiğiniz zaman saçınıza verdiğiniz zararı da söylemiş olayım diye. Yani pH değeri de böyle. Umarım seçeceğiniz şampuanlarda artık biraz daha dikkat eder ve e, dikkat ederken beni hatırlarsınız. Evet, saç bilimi video serisinin sonuna geldik. üç tane video oldu. İyi ki bölmüşüm diyorum çünkü yoksa gerçekten çok uzun olacaktı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı ve sorularınızı mutlaka bekliyorum. Instagram'dan da yazabilirsiniz, buradan da yazabilirsiniz. Ve subscribe etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.